Siz ne biçim insansınız be? Ha? Siz beni ücretin kalp sektesinden öldürecek misiniz ha? Ha? O çınar kerestesi ben evden çıkarım, çadırımın üstüne şıp diye damlar. Kız sen beni evlat katili mi yapacaksın ha?
Ha, baban doğru söyler. Sen bizi evlat katili mi yapacaksın canım? O çınar keresesinin bu evde ne işi varmış? Sen buluşacaksan dışarıda buluş. Değil mi Osman?
Ne dışarısı be? Ne dışarısı? Hem dışarıda hem içeride buluşmak yok. Yok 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 o kadar.
Baban daima doğru söyler, yine doğru söyledi. Böyle dışarıda içeride buluşmak yok. Kır dizini otur ananın yanında. Aa!
Ha, bak şimdi bak. Geldi görür müsün? Ha, ben daha çıkmadan geldi. Eskiden ben giderdim ondan sonra gelirdi. Şimdi çadırımın üstüne şıp diye damladı. Ben şimdi onu öldürürüm.
Ay o baba saçmalama ya.
Karışmayın bana, karışmayın. Kelime-i şehadet getir cibiliyesiz. Gel.
Eşhedü en la ilahe illallah. Kalbim. Ah.
Ay adama bir şey oldu Osman.
Baba indirsene Çınar Bey'i. Beyefendi iyi misiniz?
Ay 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 buyurun buyurun. Buyurun.
İyi misiniz ya?
Ay ay ay. Ay, ay doktor çağıralım mı?
Yok yok istemez. Hapım var benim.
Safiye, benim babam da böyle bir kere sinirlendi, korktu. Böyle bir kalp krizi geçirdi. Sonra üç gün sonra...
Ay.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Ha? Kapınıza gelen misafiri böyle topla tüfekle mi karşılarsınız hep?
Normalde biz gelen misafiri çikolatayla, lokumla, kolonyayla karşılarız da bu sefer böyle tesadüfi denk geldi yani.
Ee, kusura bakmayın beyefendi, benim kocam biraz deli doludur da. E, siz niçin gelmiştiniz acaba, satıcı mısınız?
Yok, alıcıyım. Bu evi satıyor musunuz?
Satmayız. Bu evin anayasasının üçüncü maddesi bu evin satılması teklif bile edilemezdir. Bütün hayatımız bizim burada geçti be.
Bak, bu evle arsaya dört yüz bin lira para teklif ediyorum. Ha, yeter ki burayı bana satın.
Dört yüz bin mi? Ay çok mantıklı bir teklif. Osman hemen eşyaları toplayabilir miyim?
Saçmalama Safiye. Bak kardeşler, biz buraya Rumeli'den geldiğimizde ben bile küçücük bir çocuk idim. Tamam mı? Devlet buraları bize bile iskan etti. Buralar dutluk idi, incirlik idi, tamam. Babamla biz beraber taş topladık, ağaç kazdık. Ben de babama böyle hortum ile su verirdim ağaca. Onunla beraber bu evi yaptık. Onun için biz burada gençliğimiz, çocukluğumuz, yaşlılığımız hep burada geçti. Mutluluğumuz, üzüntülerimiz hep burada geçti. Onun için burayı satmayız yani.
Ya burası pis küçük bir gecekondu. Yani bu kızcağız bu gecekonduda mı büyüyecek ha? Daha şöyle güzel, temiz, ferah bir evde büyüse fena mı olur?
Ben senin ağzını yırtarım be. Sen koskoca Şentürk malikanesine pis gecekondu mu dersin? Vallahi billahi senin alnının ortasından vururum ben ha.
Allah! Ya Osman ya!
Hadi çabuk çabuk çabuk. Aman abicim ne oluyor böyle ya? Nefes nefese canhıraş. Ha, sağlıklı yaşam için yoksa jogging mogging mi yapıyorsunuz he?
Ne jogging'i ya?
<laughs>
Adamın biri tüfekle kapısını açtı, tehdit etti. Arkasından beni tüfekle kovaladı. Ya Teksas mı burası? Bu memlekette hiç yani nizam, kanun hiçbir şey kalmamış ya.
Aha bu beyefendi, şimdi bu kapıyı tüfekle açan adam şöyle beyaz saçlı, beyaz pos bıyıklı, ondan sonra Rumeli şivesiyle konuşan bir adam mıydı?
Evet, evet. Tanıyor musun onu?
<laughs> Onu kim tanımaz beyefendi? O bizim Osman Aga'mız. Bizim durağın neşesi, keyfi. Yani bakmayın onun öyle deli dolu olduğuna. Evet biraz çatlaktır. Siz onun öyle elinde tüfekle, efendime söyleyeyim baltayla, elektrikli testereyle gezdiğine bakmayın. Onun böyle yumuşacık, pambık gibi bir kalbi vardır. Hayırdır, ne yap? Yoksa kızı Dilek var, ona yan gözle falan mı baktınız?
Yok canım, öyle bir şey yapmadım. Sadece gecekondusunu satın almak istedim. Üstelik de dört yüz bin lira para teklif etti.
Abo! dört yüz bin lira mı? Çok iyi para teklif etmiş. Bana bakın beyefendi, benim kayganamın çok güzel bir evi var. Çok müstesna, çok mutena bir sitenin içinde, çok hoş bir apartmanın ikinci katında. Biliyorsunuz ikinci katlar çok değerlidir. İsterseniz onu ben size satabilirim. Hem de daha ucuzdur, üç yüz bin liradır. Üstüne üstlük ben size bir de iskonto yapayım. Tam iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kuruşa bağlarım ben. Ne dersiniz?
Ya ne yapayım ben senin kaygananın evini? Ben Osman Bey'in evini istiyorum. Hay Allah, adamın evine de gecekondu dedik diye silahla kovaladı beni. Satmaz da şimdi artık.
Anladım, anladım Osman Bey'in gece konusunu. Onu alırız, o kolay da. Siz niye Osman Aga'nın evini bu kadar çok istiyorsunuz? Nedir yani, nedir, nedir, nedir?
Ee, şeyden ben ben o evde doğdum. O evde doğdum, büyüdüm.
Aha bu, siz Osman Aga'nın evinde mi doğdunuz büyüdünüz beyefendi?
Tabii ya, o ev benim için çok önemli. Anılarım var, hatıralarım var benim o evde. Onun için satın almak istiyorum orayı.
Anladım beyefendi. Demek siz o evde doğdunuz büyüdünüz, anılarınız var. Tamam, ben anılarınızın hatırına Osman Aga'dan o evi size alırım. Alırım ama biliyorsunuz bir komisyon denilen olgu, bir fenomen, bir gerçek var. Yani dört yüz binin yüzde üç komisyonu on iki bin liranızı alırım beyefendi.
Sen o evi bana al. Değil on iki bin, yirmi bin lira sana helal olsun be. Ha, hatta ben hemen sana bir avans vereyim bu konuda. Ya tamam mı? Olur mu?
Aa bu gerçek mi?
Yeter ki sen bana o evi al.
Al sana beş yüz. Dur az az o. Al sana bin.
Bin lira. Abu ben sana kurban olurum beyefendi. Sen hiç merak etme, o evi alındı bil.
Balkanlardan gelen soğuk hava... Canım rezil eder bu hava bizi be. Balkanlardan gelir, Balkanlardan gelir. Rezil rüsva eder bizi el aleme ya.
Osman Aga, nasılsın?
Ha.
Bak sana ne aldım. Cevizli baklava.
Allah! Hangi dağda kurt öldü be? Kaynanan mıydı yoksa?
Yok be, keşke ölse Osman Aga. Nerede o günler? Ağzından bal damlıyor ama yok, ölmedi. Nerede o gün?
Peki niçin getirdin bu baklavayı?
Osman Aga şimdi düşündüm de yıllardır Sayfiye yenge sana evde baklava yedirtmez değil mi?
Evet yedirmez.
Sonra durakta da Nuri Baba sana baklava yedirtmez değil mi?
E, yedirmez.
O zaman dedim ki ya bu adama yazık değil mi? Yıllardır bir tane baklava yemişliği yoktur dedim. O yüzden gittim sana ben böyle cevizli güzel bir baklava aldım.
Helal olsun sana Sinan. Aa, bir dakika. Sen bilmeyeceğin eşeğin önüne ot koymazsın. Nasıl oldu bu iş bana anlat bakalım.
Aşk olsun Osman Aga ya. Ne bilmesi ya. Ben sadece eşeği sevdiğimden onun önüne ot koyarım.
Şimdi sen bana eşek mi demek istiyorsun? Vallahi yalattırırım şamarı ha.
Aşk olsun Osman Aga ya. Ne eşeği ya. Sen evini üç yüz bin liraya satar mısın?
Satmam. Sabahleyin birisi dört yüz bin verdi, vermedi. Ver ver.
Ya Osman Aga hakikaten anlamadım. Sen saf mısın, saftirik misin, angut musun? O kıytırık evine dört yüz bin lira para veriyorlar, satmıyorsun. Hayret bir şey ya.
Vallahi yalattırırım şamarı ha. Koskoca Şen Türk malikanesine sen nasıl kıytırık ev dersin be? Bir trilyon verseler vermem. Bak bir.
Tamam aç ağzını bak.
Aa.
Dur! Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak mısın ya? Elin şeker hastası adamına baklava mı yediriyorsun? Öldürecek misin herifi? Ya Allah Allah!
Yok be Nuri Baba. Ne, ne, ben bu baklavayı, cevizli baklavayı kendime almıştım. Baktım böyle Osman Aga orada böyle masum masum oturuyor. Bir tarafları şişmesin diye bir tane vereyim dedim ben.
Ne tarafları be? Yalan söyler Nuri kardeşler. Bu e, özellikle bana getirmiş bu baklavayı bu.
Oğlum sen ne biçim adamsın ya? Sen katil misin lan? Cezalısın. Bütün taksileri yıkayacaksın. Fırla!
Bütün taksileri.
Evet.
Peki baba, cevizli baklava yiyebilir miyim baba?
Zıkkımlan ve hemen işbaşı yap. Yürü! Bırak.
Abu telefonum çalıyor. Veli Bey arıyor. Buyurun Veli Bey, nasılsınız efendim? İyisiniz. Umarım iyisinizdir.
Sinan, bırak şimdi nasılsınız, iyi misinizi falan. Hani sen bu Osman Aga'nın evini alacaktın bana.
Ha, ne oldu o iş?
Veli Bey siz hiç merak etmeyin. Ben Osman Aga'yı ikna turlarındayım. Allem ettim, kallem ettim, alttan girdim, üstten çıktım. Yani mutlaka sonunda evi alacağım. Siz hiç merak etmeyin efendim.
Aman gözünü seveyim Sinan. Bu ev benim için çok değerli. Ne yap et Osman'ı ikna et.
Tamam Veli Bey, siz hiç merak etmeyin. Yani ben şu anda müzakereler aşamasındayım. Bu evi kesinlikle alındı bilin. Ama siz komisyona hazırlayın yeter. Yani komisyon hazırsa ben o evi size altın tepsiyle şey yapacağım. Sunacağım Veli Bey. Ulan adama evi alacağız dedik de nasıl alacağız? Osman Aga Nemrut'un inatçının tekidir. Ölür de satmaz evini ya. Müşteri falan da yok, bari ben kaseti okuyayım. Evet.